Evet sevgili seyirciler, şimdi yine haberlerimize bir virgül koyalım. Diğer bir konuyu yakın plana alacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etmesiyle birlikte bir takım destekler, paketler açıklanıyor biliyorsunuz. Onların da şartları artık netleşmeye başladı. Nedir onlar? E, faizsiz evlilik kredisinden bahsediyoruz. Kimler yararlanabilecek? Şartlar nedir? Öğreneceğiz detaylarını. Mali Müşavir Sayın İsmet Çetinkaya yayın konuğum. İsmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu aile yardımıyla başlayalım. Ee, çocuk sayısına göre belirli bir rakam ödenecek ailelere ama bundan e, kimler yararlanabilecek, nasıl olacak, ne zaman yürürlüğe girecek ve nerelere başvuru yapmak gerekiyor? Detayları sizden dinleyelim. Buyurunuz.
Evet, kısaca sorunuza cevap vereyim ilk başta. E, yürürlüğe girdi şu anda. Cumhurbaşkanımız açıkladıktan sonra başvurular başladı. Şuradan başlamak istiyorum öncelikle.
Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu sene neden e, kabinede aile yılı ilan edilmesini söyledi? Sayın Cumhurbaşkanımız yaklaşık yirmi seneye yakındır üç çocuk tavsiyesine devamlı bulunuyordu. Son gelinen noktada da bir müdahalenin gerekli olduğunu, e, tedbirlerin alınması gerektiğini ifade etti. Burada İstanbul Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir çalışma vardı. Uzun yıllardır yapmış olduğu bir çalışma vardı. Bu rapor öne geldi. Şimdi burada şu örnekleri verelim. Dünyadaki doğurganlık hızı iki nokta on. Türkiye'de ise iki bin bir senesinde iki nokta otuz sekiz iken şu anda bir nokta elli bire kadar düştü. Avrupa Birliği'nde bir nokta elli dört. Yani Avrupa Birliği'nden daha az seviyede bir doğurganlık hızımız var ve nüfus, nüfus artış hızımız da geçtiğimiz yıllara nazaran ciddi manada azalmış vaziyette. altmış beş yaş üstü nüfusu da baz alırsak, çünkü yaşlanma, e, kriterlerimiz de arttı. E, dünyada en fazla yaşlı nüfusa sahip olan ülke Monaco. En az yaşlı nüfusa sahip olan ülke ise Katar. Bizim de yaşlı nüfusumuz yıldan yıla artmış vaziyette. Çünkü doğurganlık hızımız, hızımız azalmış vaziyette. Bundan kaynaklı olarak da böyle bir hem ekonomik hem de sosyal modelleri içeren bir paket açıklandı. Sayın Cumhurbaşkanımız iki gün önce açıklamış olduğu ekonomik modellerde, sosyal paketlerde önümüzdeki dönemlerde devreye alınacaktır. Şimdi doğurganlık hızını arttırmak için çocuk sayısıyla ilgili teşviklerden başlamak istersek, bu zaten hali hazırda vardı. iki bin on beş yılından itibaren vardı. Ancak rakamlar güncellenmemişti. iki bin on beş yılından itibaren uygulanan rakamlar ilk çocuk için üç yüz lira idi. İkinci çocuk için dört yüz lira, üçüncü çocuk için ise altı yüz lira idi. Ve bunlar tek sefere mahsustu. O seneden bu seneye de hiçbir artış olmamıştı. Ancak bu sene açıklanan rakamlarla beraber ilk çocuk için tek sefere mahsus beş bin lira annenin hesabına yatırılacak. İkinci çocuk için ise her ay bin beş yüz lira yatırılacak. Üçüncü ve daha sonrası çocuklar için ise yine her ay beş bin lira yatırılacak ve çocuk beş yaşına gelene kadar da bu ücretler yatırılmaya devam edecek. Şimdi burada, e, çocuk sayısını teşvik etmek için, arttırmak için yapılan adımlar bu şekilde. Şimdi bir de e,
Şimdi şöyle bir durum var mı? Çok özür dilerim. Tabii bunun dünyada birçok örneği var. Yıllardan beri orada sosyal devlet e, çok ön planda olduğu için e, çok ciddi rakamların da ödendiğini biliyoruz. Bu da e, aslında doğurganlık hızını arttırmak açısından da önemli bir güç. E, ancak bundan belirli bir gelirin altında olan aileler mi yararlanabilecek, yoksa herkesi kapsayan bir durum mudur bu?
herkesi kapsıyor. Burada en ufak bir kriter yok. Burada herkesi kapsıyor çocuk yardımlarında.
Hı hı.
E, şeyde e, yüz elli bin lira kredide bazı kriterler var.
Hı hı.
Orada gençlere yönelik. Şimdi burada açıklanan e, pakette üç tane ana ayak var. Birinci ana ayak evliliği teşvik etmek. Çünkü evlilik yaşımız gitgide günden güne artıyor. İkinci ana ayak mevcut evlilikleri korumak. Çünkü evlilikleri korumak da günden güne, yıldan yıla zorlaşıyor ve boşanma oranları da artıyor. Üçüncü ana ayak ise doğurganlık hızını arttırıp nüfus artış hızını arttırmak. Şimdi bu üç ana ayak üzerinde alınan tedbirler var. Şimdi ilk söylemiş olduğumuz ana ayakta evliliği teşvik etmek, yani gençlerin evliliğini teşvik etmek amacıyla e, fa, sıfır faizli kredi. Nedir bu sıfır faizli kredi? yüz elli bin lira kredi kullanabiliyorsunuz. Bu aslında uygulamada iki bin yirmi dört Şubat ayında deprem bölgesinde uygulamaya alındı pilot bölge olarak. Daha sonra iki bin yirmi dört Eylül ayında Bartın, Karabük ve Zonguldak illerinde pilot bölge olarak alındı. Çünkü bu üç vilayet Bartın, Karabük, Zonguldak Türkiye'deki doğum oranının en düşük olduğu bölge olduğu için alındı. Şu anda ise iki gün önceden itibaren tüm vilayetlerde, seksen bir vilayette, yani ülkemizin her tarafında e, tüm gençlerimiz bu imkandan faydalanabilecek. Şimdi gelelim bunu,
seksen bir ilde herkes bundan yararlanabilecek. Hangi şartları taşıyanlar peki yararlanabiliyor?
evet, herkes şu anda bundan. Evet, gelelim oraya. Şimdi burada dokuz tane ana şart var. Birinci şart e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Türkiye'de ikamet etmek. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınızdır ama yurt dışında ikamet ediyorsunuz. Bu krediden faydalanamayacaksınız tabii ki. İkinci şart ise gençleri teşvik edeceğini söylemiştik. on sekiz yirmi dokuz yaş arasında olması lazım. Yani otuz yaşından gün almamış olması lazım. on sekiz yaşında tamamlamış olmanız lazım. Üçüncü şart ise herhangi bir üzerinize tapu taşınmaz kaydınızın olmaması lazım. Bir araç kaydınız elbette ki olabilir ama burada bir tapu, arsa, bir daire olmaması lazım. Üçüncü şart, dördüncü şart ise çiftlerin son altı aylık gelir toplamı iki buçuk asgari, iki nokta üç asgari ücreti geçmiyor olması lazım. Bu da yaklaşık elli bir bin lira civarına tekabül ediyor. Burada Beşinci ana e, şart ise nikah tarihinden en az iki ay önce ya da en fazla altı ay önce başvuru yapıyor olmanız lazım. Örnek verelim, sizin şu andan itibaren iki hafta sonra bir nikahınız var. Bundan faydalanamıyorsunuz. Yani en az iki aylık bir süre olması lazım. Ya da nikah tarihiniz sekiz ay sonra bir nikah tarihiniz varsa buna şu an faydalanamıyorsunuz. iki ay sonra faydalanabilirsiniz. Yani nikah tarihinden en az iki ay, en fazla altı aylık süresinin olması lazım. Bir de bu çok güzel sosyal projelerden bir tanesi. Buna başvuru yapmak için evlilik öncesi eğitim ve danışmanlık hizmetlerine katılmanız lazım. Ve e, evlendikten sonra da iki sene süre süreyle bu danışmanlık ve eğitim projelerine katılmanız lazım.
En güzeli de bu kısım galiba.
Aslında bu çok güzel. En güzeli bu. Çünkü aslında bir nişanlık evresi gibi, yani devletin sunmuş olduğu, sonuçta nişanlık nedir? Ee, evlenecek çiftlerin birbirlerini tanıması, ailelerin birbirlerini tanıması, birbirlerinin psikososyolojik olarak durumlarını e, tahlil etmesi, ona göre nikah kararlarını vermesi için burada devletin Aile Bakanlığı'nın çok güzel bir projesi aslında. Maddi projelerden daha ziyade sosyal projeler daha ön plana çıkması açısından çok güzel. E, daha sonra mesela bir terör suçundan bir hüküm giymişsiniz ya da diğer farklı işte uyuşturucu madde gibi bir hüküm giymişseniz, affa da uğrasa bile bundan faydalanamıyorsunuz. Ve son olarak da bu kapsamda daha önce bir kredi kullanmamış olmanız lazım. Yani bir krediden kastım herhangi bir ihtiyaç kredisinden bahsetmiyorum. Bu proje ile ilgili bir kredi kullanmamış olmanız lazım. Bunu, bu şartları sağlayan herkes E-Devlet'e girdiği zaman ben bununla ilgili bireysel olarak girdim, ben karşıma uyarı çıktı, siz faydalanamazsınız dedi. Ben yaşları, kriterleri tutan bir kişinin E-Devlet şifresiyle beraber girdim. Başvuru şart şekillerine baktım. Çok rahat bir şekilde E-Devlet'ten başvurular yapılabiliyor.
Başvuru yapabiliyor.
Bu şekilde şey yapıyor. Burada peki iki kişinin de, yani evlenecek çiftlerin karşılıklı kriterleri taşıması lazım.
Evet.
İki tarafın da onay vermesi lazım. Hesaba ne zaman geçecek bu krediler? Evlendikten sonra başvuruyorsunuz. E-Devletinizden onay tuşuna basıyorsunuz. Nikah tarihinizden bir sonraki ayın yirminci gününe kadar hesabınıza geçmiş oluyor.
Peki şimdi tamamen herhalde asgari ücretle her iki çiftin de ikisinin de asgari ücretle çalışan olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Bundan yararlanabilmesi için yirmi iki, yirmi iki, kırk dört gibi yapıyor. elli bir bin mi dediniz üst limiti gelirleri?
Ya, İkisinin toplamı iki nokta üç asgari ücret, ben hesaplamıştım. elli bin sekiz yüz liraya tekabül ediyor yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bir burası var. Bir de şöyle bir durum suistimale açık olabilir mi? Bu krediden yararlanmak için böyle bir yola başvurup aslında niyetleri bu olmayan insanlar açısından belirli bir süreyi geçirme zorunluluğu bu evlilikte şartlar içerisinde herhalde böyle bir şey de yok.
Şartlar içinde öyle bir şey yok ama şu var, e, evlendikten sonra iki yıl süreyle eğitim ve danışmanlık hizmetlerine katılmayı taahhüt etmesi gerekiyor.
Ha, iki yıl süreyle oraya katılmak zorunda ikisi de.
iki yıl süreyle tabii tabii danışmanlık, evet.
Evet, evet, gayet güzel. Yani E-Devlet üzerinden de başvurularını yapabilirler. E, buna ilave edeceğiniz bir şey var mı İsmet Bey? Her iki konuya.
Evet, bununla ilgili maddi, ekonomik paket buydu. Ee, diğer önümüzdeki günlerde şunları bekliyoruz sosyal paket olarak. Mesela sadece bu katıl eğitim ve danışmanlık hizmetlerine katılmayı taahhüt etmek değil, ihtiyaç halinde de e, talep edebilecekler bu eğitim danışmanlık hizmetlerini. E, kreş destekleri olacak, ücretsiz ya da düşük maliyetli kreş destekleri olacak. Ee, özellikle kadınlar için esnek ve uzaktan çalışma modelleri, bunlar uzun zamandır konuşuluyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalar var. Bu sene muhtemelendir ki bununla ilgili bir e, çalışma aile yılı olduğu için gündeme gelebilir. Tıbbi imkanlar sağlanacak, bir çocuğunuz olmuyor olabilir. Bununla ilgili bir tıbbi destek alabileceksiniz. E, kreş desteğini söyledik ve son olarak da şunu da bekliyoruz. TOKİ'den e, bir konut desteği bekliyoruz yeni evlenecek çiftlere on sekiz yirmi dokuz yaş arası bir konut desteği bekliyoruz uygun faizli olarak.
Evet, gençlerin zaten evlenememekteki en önemli başlıca nedenlerin biri hem barınma hem ekonomik koşullar nedeniyle bu yola girmeye cesaret edemiyorlardı.
Barınma problemi.
Bu bir anlamda belki itekleyici bir güç olabilir inşallah. yüz elli bin lira en azından birçok ihtiyaçlarını giderme noktasında faydalı bir rakam gibi duruyor. Çocukla birlikte de bu gelirlerinde bir artış söz konusu olacak. Bakalım nasıl yansıyacak hem evlilik rakamlarına hem de çocuk sayılarına, nüfus rakamlarına. Bunu da zamanla göreceğiz. Çok Evet, çok teşekkür ediyorum.
Tabii onu zamanla göreceğiz şimdi.
İlave edeceğiniz başka bir şey var mıydı?
Ben teşekkür ediyorum.
Atladığımız.
Şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, son olarak son cümle olarak ilave edeyim. Sadece böyle devletimizin yapmış olduğu ekonomik katkılardan ziyade e, özellikle evlenecek gençler, evli olan çiftlerin yaşı ne olursa olsun e, ben te, devletimizin şuna müdahale etmesini rica ediyorum. Özellikle e, özellikle televizyon ekranlarında aile kurumunu çökertici yayınlar, diziler, televizyon yayınlarına bunlara özellikle dikkat edilmesi lazım. Geçtiğimiz yıllarda yirmi otuz sene öncelerdeki aile dizilerinin ailece beraber oturup izleyebileceğimiz, çocuklarla beraber oturup izleyebileceğimiz dizilerin, yapımların e, dikkate alınması, bunlarla ilgili çalışmaların ekonomik tedbirlerden daha önem taşıdığını ben buradan özellikle sizin aracınızla ifade etmek istiyorum.
Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Sadece dizilerle ilgili değil aslında gündüz kuşağı programlarının da ciddi şekilde ele alınması gereken öncelikli olarak kesinlikle bu konuda da bir adım atılması önemli olacaktır.
Kesinlikle, yani toplam yirmi dört saatteki yayınlarla ilgili.
Çok teşekkürler tekrar Mali Müşavir Sayın İsmet Çetinkaya.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.
Sağ olun Murat Bey.
Kolay gelsin.